Nevzat Tarhan'la Hayat Okulu programlarımızın üçüncüsüyle karşınızdayız. Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube hesabından teşekkür ediyoruz. Bu programda bizleri sizlerle buluşturdukları için. Aileyi daha önceki programlarımızda Nevzat Hocam ifade etti, vurguladı. Mesnevi terapiyi konuştuk, Hazreti Mevlana ile aile terapilerini konuştuk. Son sığınak aile diyor. Bu iki kelime beni aslında biraz düşündürdü. Sığınak ve aile hocam. Sığınak kelime anlamına baktım inanın <laughs> buraya gelirken. Sığınakta Türk Dil Kurumu şöyle tanımlamış. Kötülüklerden korunmak için sığınılacak yer ifadesini kullanmış. Ne kötülük var ki şu 21. yüzyılda, hangi kötülükler var ki aile bizi onlardan koruyacak diye bir soru yöneltsem size hocam, neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi yani dediğiniz gibi sığınak, yani sığınak, bir kale bir sığınaktır mesela. Ne yapar? Neden korur bizi? Kale dış duvarlar vardır, bir de iç duvarlar vardır. Dış duvarları nedir? Düşmandan korur bizi. Yağmacıdan korur. Irz namus düşmandan korur. Yani bize öldürecek, yok edecek, yani kötücül güçlerden korur bizi. Dış duvarlar. Bir de ailenin iç duvarları vardır. Bir şekilde dış duvarlar arasında bir şekilde girilip kontrol kaybederse şeyin iç kaleyi içerisinde devam ettirirse dış kalenin duvarlarının telafisi edilebilir bir şekilde. Bir yol bulunur. İç kalede korulur, zaman kazanılır burada. Yani bu kale ya da sığınak, iç kale güvenli alan demek şeydeki karşılığı. Şu anda biz aile çalışmalarında eski terminolojide aileye sevgi yuvası deniyordu. Şimdiki terminolojide aile güven yuvası deniyor. Bak, aile aslında sevgi yuvası değil, güven yuvasıdır. Yani insanın, yani sevgi önemli tabii bir şey yani. Çünkü sevgi varsa zaten güven oluyor ama ailedeki temel hedef güvenli alan oluşturmaktır. Biz bunu terapilerde çok görüyoruz ya. Yani insanlar niye evine gelmiyor? Neden evinden kaçıyor? Niye aileye karşı tepkili? Niye gençler de sokakta büyüyorlar? Sosyal medyada büyüyorlar diye baktığımız zaman aile ortamı güvenli alan olmaktan çıktığı zaman öyle oluyor. Aile ortamı güvenli alansa, yani sığınak özelliğini koruyorsa orada kişi sağlıklı büyüyor. Güven duygusu şey bir şey gibidir yani bir tarla düşünün, bir şey ekip biçiyorsunuz. İşte salatalar, domatesler biçeceksiniz ama bir taraftan tavşanlar, bir taraftan hırsızlar. Ya onlara karşı tedbir almasanız boşa gider emeğiniz. Hayatta da böyle iyicil ve kötücül güçler var. İyicil ve kötücülük içimizde de var öyle de arzular, dürtüler. Yani Kötülük bir dengedir sizin sorunuzdan girersek. Yani kötülük neden var diye bu hep teodise diye bilinen felsefenin en önemli sorularından birisidir. Kötülük aslında özgür iradenin denenmesi için gerekli. Kötülük iyiliğin anlaşılması için de gerekli. Gerekli. Entropi mesela düşün. Soğuk nedir dediğim zaman sıcağın olmamasıdır. Işığın, ısının olmamasıdır. Karanlık nedir? Aydınlığın yani ışığın olmamasıdır. Kötülük nedir? İyiliğin olmamasıdır. Yani iyiliği, iyi ve güzel şeyleri biz artırmazsak kötücül şeyler hızla yayılıyor. Peki bu kötücül şeylere karşı kendimizi nasıl korumamız lazım? Bir fırtınadasın. Nasıl koruman lazım? Bir sığınak lazım. Bir şey var. Ormandasın. Ne yapman lazım? Küçük bir sığınak yapman lazım. Yoksa gece uyuyamazsın ki. Yani bunun gibi insana bir sığınak lazım. Ve sığınak da mesela şu anda sosyal medyanın etkisiyle evde evin açık kapısı, televizyon, bilgisayar, akıllı telefon. Ev güvenli alan değil ki şu anda. Açık kapısı, kapı açık devamlı. Yani anneler babalar zannediyorlar ki kapılar örtülü, çocuğum gözümün önünde, o hiç olmasa oynuyor işte mutlu. Halbuki sosyal medya evin açık kapısı. Oradan her türlü olumsuz, kötücül şeylerle karşılaşıyor. Çocuk onlara maruz kalıyor ve onların etkisine, propagandasına maruz kalıyor. Yani enteresan bir zamandayız. Böyle bir durumda bir kale, mesela bir toplumu koruyan diyelim hani kale nedir? Dış kale vardır.
Evet.
Dış kale sosyal normlardır. Gelenekler, sosyal kurallar, doğrulardır. Yani birinci duvar şeydir, hukuktur bak. Bir insanı koruyan, güvenli alanı oluşturan birinci şey hukuktur. Hukukun olmadığı ortamı düşünün, bir toplumu düşünün. Güçlü zayıfı yer. İşte orman krallığında hukuk olmadığı için güçlü olan dediği oluyor. Ve oradaki hayat, orman krallığındaki hayat güçlülerin hakim olmasına yöneliktir. Bu ilkel bir hayattır, hayvansal bir hayattır. Güçlünün sözünün geçtiği, güçlünün ayakta olduğu bir orman krallığı vardır. Ama insan krallığı öyle değil. İnsan krallığında güçlünün dediği olmaz, hukukun dediği olur. Kurallar vardır, medenidir çünkü insan, medeni bir varlıktır. Hukukun vardır. Hukukun kurallarına uymayan bedelini öder. Hukuk yoksa ülkenin güvenli alanı gider. Peki gelenek yoksa sosyal ilişkilerin güvenlik alanı gider. Sosyal, yani insan ilişkilerinde ne olsun? Gelenekler yoksa ne olur? İnsan Sosyal kuralların, sosyal normların olmadığı bir ortam var diyelim. Mesela sen hangi kişine güvenip de bir şeyini emanet edebileceksin ki? Komşuyla güven ilişkisi kurabilir misin? Sosyal normların, anarşinin olduğu bir ortamda. Evine her an bir hırsız girebilir, her an bir şey yapabilir. Ama o sosyal normlar varsa işte yalan söylememek, empati göstermek, işte yardımseverlik, komşu hakkı, kul hakkı, bunlar hepsi biraz sosyal normlardır.
Ve insani değerler.
İnsani değerler, sosyal normlardır. Bunlar yıkıldı mı şu anda? Büyük ölçüde yıkıldı bütün dünyada. Sosyal normlar yok. Hukuki normlar olmazsa ülkenin güveni hepten gidiyor. Sosyal normlar olmazsa hani bir şekilde büyük büyük kötülükler değil de böyle iyi görünümlü kötülükler rahatlıkla yapılabiliyor. Yani bakıyorsun hukuka saygılı adam ama fakat adam dolandırıcı. Her şeyi hukuk içinde yapıyor ama sırtını dönüp şey yapamıyorsun, güvenemiyorsun ona. Sosyal normlar, gelenek ve örf adetler, gelenek bunları yaparak toplumu koruyordu. Üçüncü toplumu koruyan normlar da ahlaki normlardır. Bak, hukuki normlar, sosyal normlar ve ahlaki normlar. Ahlaki normlar da nedir? Yani sosyal hukuk normlarında devlet hesabını sorar uymazsan. Sosyal normlarda toplum, mahalle baskısı diye küçümsüyoruz ama aslında toplum koruyan bir şey o. Mesela mahallede yalan yapan, başkasını sarkıntılık yapan, kötülük yapana hemen sosyal normlar o kişiyi dışlarlar.
Dışlanıyor, evet.
Ve o kişi izole olur. Bu kalktığı zaman şu anda bu kalktı maalesef. Bu ne oldu? Tek koruyan ne kaldı? İç kalemiz olan ahlaki normlar kaldı. Ahlaki, sosyal normlarda topluma karşı oluşan bir menfaat paylaşımı var. Hukuki normlarda kanunların belirlediği menfaat paylaşımı var. Ahlaki normlarda da vicdanın belirlediği bir menfaat paylaşımı var. Yani bir insan başkasına, yani Allah'a karşı hesap verme duygusu taşımıyorsa bir insan, benden kimse hesap sormadığına göre her türlü kötülüğü yaparım der. Bak, ahlaki normlu bir insan ayıp günah der. Yani bu şu anda mesela Fatiha Kerime biliyorsun suresindeki Yevmiddin diye geçiyor. En çok yani Kur'an'ın özeti olarak sure ki ilk baştadır. Yani bir ilk söz ana fikirdir bir kitabın. Kur'an-ı Kerim'in ana fikri de orada vardır. İyilerden mi kötülerden mi olacaksın? Ve Yevmiddin var, yani din günü var. Din günü nedir? Lügata bakın, hesap günü. Yani iyilik de yapacaksın, kötülük de yapacaksın. Sepetine dolduracaksın. Hesap günü geldiği zaman hesap dökülecek, ortaya çıkacak. Yani bu dünya amel Amel alanıdır. Bu dünyada amel var, hesap yoktur. Öldükten sonra da amel yoktur, hesap vardır. Şimdi bu duyguyu yaşayan bir insan gizli kötülük yapabilir mi?
Yapamaz.
Yapamaz. Sen şimdi ondaki hesap verme duygusunu kaldığın zaman o kişi suç makinesi olur. O halde o ahlaki normları bozmayan şey gerekiyor. Bir hayat, yaşam önerisi gerekiyor. Ya bu yaşam önerisini sekülerizm bu, yani sekülerizm yalnız buradaki şey anlamında, felsefi anlamda, siyasi anlamda değil.
Karıştırılıyor biliyorsunuz.
Karıştırılıyor. Onun için sekülerizm dünyacılık anlamında. Türk Dil Kurumu dünyacılık diyor. Yani dünyasal düşünen, hiç ölüm ve hesap verme olmadan yaşayan bir kimse, sadece her şey bu dünyada olup bitiyor, bana kimse hesap sormuyor diye yaşayan bir düşünce tarzını temsil ediyor. Böyle bir kimse bu çağın ideolojisi maalesef sekülerizm. Bu sekülerizm durumunda da yani bir kimse evleniyor mesela. Evlendiği zaman eşi kronik bir hasta oluyor. Ona bakması lazım, zaman ayırması lazım, koşturması lazım. Ya diyor ben bir defaya geldim diyor. Bir defaya dünyaya geldim diyor. Ben hayatımı yaşayacağım diye evliliği bitiriveriyor. Çocuk ergenlik dönemine girdiği zaman sorun çıkarmaya başlıyor ki ergenin doğasında vardır o. Ergenlik delikanlılık dönemi, itiraz edecek, sorgulayacak. Böyle durumlarda bu çocuk benim rahatımı, konforumu bozdu deyip bencilce çekiliyor kenara. Evliliğin en büyük düşmanı zaten ailenin bencillik. Düşüyor, ne oluyor? Herkes kendi hayatını yaşıyor. Böyle bir hayat ortaya çıkıyor. Şimdi böyle bir hayat olduğu zaman ailenin sosyal normları bozulmuştur. Aileyi koruyan son korunak, toplumu koruyan son korunak, sığınak aile. Ailede bozulduğu zaman sosyal normlar bozulmuş zaten. Ailede de böyle ahlaki normları öğreten bir aile ortamı olmazsa o toplumun geleceği anarşidir, kaostur. Yani şu anda Batı dünyası insanlığa çok büyük bir Batı medeniyeti teknoloji sundu. Maddi yaşantı açısından, refah seviyesi açısından, zenginleşme açısından büyük imkanlar sundu. Bilim ve teknoloji. Ama bu ruh sağlığı alanında Batı başarısız. Mutluluk şu anda yerlerde sürünüyor Batı'da. İnsanlar zengin ama mutsuz. Zengin ama intihar ediyor. İntihar salgını şu anda İngiltere'de 16-24 yaş arasındaki ölüm oranında gençlerde trafik kazasından daha çok genç intiharı var. Hollanda, Belçika gibi yerlerde her gün trenler bir yarım saat dururmuş. Neden? Bir kişi trenin altına atıyor bir genç kendini. Bu yaşamanın ne anlamı var ki diyor. Bu intihar ediyor. Yaşamayı boş, anlamsız görüyor. Şimdi sen bu kimseye iki dünya mutluluğu önermeyen hiçbir felsefi önerme başarılı değildir.
Onun için bir insanı mutlu etmek istiyorsak onun güven duygusunu kazanacağı bir yaşam felsefesi oluşturmamız lazım. Bunu da güven duygusunu oluşturan en önemli çekirdek ailedir. Aileye yok, aileye ne gerek var? Aile önemli değil, birey önemlidir diyen Batı medeniyeti yağmur ekti, fırtına biçiyor şu anda. Evlilikler %50'nin üzerinde bekarlar. Boşanmalar %50'nin üzerinde.
Artıyor hocam.
Yani nikahsız çocuk %50'nin üzerine çıktı yine. Ve 20-30 sene sonra daha da artacak. Artacak. Şu anda Batı'nın çare bulamadığı yanlış ilacını biz alıp kendi Türkiye toplumumuza mı uygulayacağız yani? Bunu bize doğru olarak önerenler ya gafildir ya haindir. Batı reçetesini bize önerenler. Batı bu konuda başarısız, hastalıklı reçetesi. Bu reçeteye bizim karşı çıkma hakkımız var. Ve bilimsel gerekçelerimiz de var bunun için. Çünkü yaşananlar ortada. Sosyal gözlem var. Sosyal deneyler apaçık ortada. Yani bu nedenle burada aileyi güçlendirmek gerekiyor. Aileyi koruduğumuz zaman, aile güvenli bir alan yaptığımız zaman toplum güvenli alanlar geliyor. Toplum bir bina ise aile onun yapı taşlarıdır. Yapı taşı bozuksa o bina çürüktür. Bunun için aileyi, değerleri, aileyi korumak çok önemli. Kaleden gittik, son sığınaktan gittik. Ailenin son sığınak olduğu için aile bizim son sığınak toplum için, geleceğimiz için bir sığınak bu. Yani benim için, senin için değil. Geleceğimiz için son sığınak. Bir sığınakla yıkarsak biz iyi çocuklar yetiştiremeyiz. Mutlu, faydalı çocuklar yetiştiremeyiz. Eğer mutlu ve faydalı sosyal yapı içinde gelecek için yatırım yap. Ama ne olur? Bireysel faydayı ön plana çıkarıyor Batı kültürü şu anda. Batı önermesi, Batı felsefesi diyor ki sen önemlisin diyor. Aile önemli değil diyor. Senin çıkarın önemli diyor. Başkasının çıkarı önemli değil diyor. Bak kendi kapital ahlak ne diyor? İşte bunları söylüyor. Kapitalist ahlakın şu andaki dünyadaki versiyonu bu. Yani dünyada şu anda maalesef İslam dünyasında yeşil kapitalizm var. Yeşil kapitalizm nedir? Dini hani bir zamanlar yeşil sosyalizm vardı ya, yeşil kitabı vardı sosyalizmin. Libya'da falan yapılmıştı. Aynı bunun gibi yeşil kapitalizm var şu anda. Yeşil kapitalizmde ne var? Ritüel olarak, zarf olarak Müslüman ama mazruf olarak kapitalist insan. Zarf ne? Zarf namaz kılıyor, işte şey yapıyor. Fakat bakıyorsun adam yalan var, hile var, her türlü kul hakkı yemek var, ikiyüzlülük var, utanma yok. Bu böyle bir kimse hayatında bakıyorsun merkez önem ve önceliği nedir bunun? Hayatında önem, kapital sistem hayatta önem ve önceliği menfaate, çıkara, paraya odaklamış, sekse buna odaklamış. Sen bir insan hayatında buna odaklamışsa o zaman Müslüman adını kaldır lütfen. Yanlış temsil etme. Hiç olmazsa yani kıldığı namaz namaz ola diyemeyiz. Yunus'u okusun biraz, Mevlana'yı okusun biraz.
Yani onun için biz burada ya bunu yaşayacağız ya da iki yüzlü bırakacağız. Onun için iki yüzlü Müslüman olmaz. Yani böyle bir aile, güvenli alan, onun için ailenin hedefidir bu zamanda. Yani ailenin hedefi olduğu için biz aileyi güçlendirmek için neler yapabiliriz odaklanmamız lazım. Onun için bu kitaba son sığınak aile olarak söyledik. Hatta bu ailedeki birçok konuların bizim Akra FM'de program olarak işlediğimiz konuları ön sözü de yazıyor olması lazım.
Cumartesi günleri takip edebilirler.
Tabii her cumartesi takip ettiğimiz oradaki şeylerden, oradaki soru cevaplardan oluşan ve onu kendi içinde sistematize eden bir şeydi, bir kitap oldu. Son sığınak aile dememiz lazım. Yoksa biz kapitalizmin ve sosyalizmin öznesi olacağız. Nesnesi olacağız. Öznesi olmamız lazım. Hayır, kendi hayatımızın öznesi olmak istiyorsak kendi doğalarımızı kendimiz belirleyeceğiz. Şu anda biz popüler kültürün nesnesiyiz. Özne küresel güçler, odaklar, Hollywood özne. Yani şu anda dünyadaki kültürel emperyalizmin şeyi, merkezi Hollywood'dur. Biz Hollywood'un özne Hollywood'da o bir elbise çıkarıyor, herkes onu giyiyor. O bir şey yapıyor, herkes onu yapıyor. O bir aile formu çiziyor, biz de onu çiziyoruz. Yani biz bunu, ben ABD'de ailedeki kötü gidişin farkına vardıkları için düzeltmeye çalışıyorlar ama şu anda çok şey yani düzeltemiyor artık. Yani cinsiyet eşitliği ideolojisi aileye gerek yok diyor şu anda. Açık evliliği savunuyor. Açık evlilikte ne var? İki tarafta evli, iki tarafında sevgilisi var. Eğer biz bunu Türkiye olarak kabul edeceksek, yani böyle yaşamak isteyene bizim hayırlı olsun demekten başka bir diyeceğimiz yok. Yani böyle yaşamak istiyorum, bir çocuğum olursa da oğlum böyle yaşarsan böyle böyle olur, böyle yaparsan böyle böyle olur diye uyarı vazifemiz var. Onları onaylamak gibi bir vazifemiz yok. Onun için burada üzerinde duracağımız en önemli şey bizim şeydir. Yani aile konusunda yani en büyük yatırım yapmamız gereken alan şu anda aileyle ilgili. Aileyle ilgili şu an aileyi yıkan küresel ideoloji, cinsel kimlik bozukluğu, cinsiyetsizliği teşvik eden ciddi şekilde küresel fonlar var. Bu fonlar bu konuya bir proje yapıyorum de şu anda biz hemen üniversite olarak bir proje yazalım. İşte cinsel kimlikle ilgili cinsel kimlik özgürlüğü fonu en büyük şeyi ABS hemen anında onaylar, Avrupa Birliği söylüyor. Hemen anında onaylar.
Bu projeyi yapalım. Ama ondan sonra bu projeyi aldıktan sonra diyorlar ki o projenin şeyleri var, izleme komiteleri var. Orada diyorlar ki onun için şunu yaptın mı, bunu yaptın mı, yoksa kesiyor projedeki şeyi.
Takip ediyoruz.
Takip ediyorlar. Yani onun için bu biz şu anda yani parayı kamçı gibi kullanıp biz terbiye ediliyoruz. Bütün dünyanın kölesi olmak durumundayız biz. Yani onlara kendi değerlerimizi ayakta tutmak için muhakkak yatırım yapmamız lazım. Bina inşa etmek yerine karakter inşa etmemiz lazım. Aile inşa etmemiz lazım. Köprü inşa etmek yerine aile inşa etmemiz lazım. Bunu inşa etmezsek biz yani bu bir güzel binalar arasında dolaşan bir Hollywood. Yani İstanbul olur.
Sayın Hocam, şimdi Nevzat Hocamızın Son Sığınak Aile kitabında bir evlilik niyet sözleşmesi var. Hem hocam biraz soluklansın, bununla ilgili görüşlerini de alacağım. Ben bunu okuyunca ya bu olgunlukta olabiliyor olmak keşke hepimize nasip olsa, genç arkadaşlarımız mutlaka bunu alıp evlilik öncesinde okuyor olması ve bu niyet sözleşmesini birlikte tarafların <laughs> imza atıyor olması lazım ki evlilik olgunluk ölçeği de var. Nevzat Hocam'la belki ilerleyen programlarda onu konuşacağız. Müsaadeniz olursa bu sözleşmeyi ben buradan paylaşmak istiyorum. Sonrasında sizin fikirlerinizi de almak isterim kıymetli hocam.
Tabii tabii. Tabii tabii rica ederim.
Nevzat Hocam der ki evlilik niyet sözleşmesinde 11 tane madde sıralamış ve tarih imza sirküliyerlerini de bırakmış, imzalamak gerekiyor der. Hocam şöyle: iki ayrı kişiyiz ancak bir bütünün parçalarıyız. Özgürlüklerimiz ve sorumluluklarımız arasındaki dengeyi unutmayacağız. Ortak ideallerimiz ömür boyu sevgi, saygı ve güvene dayalı birlikte yaşama hedefidir. Büyük kararları birlikte alacağız. Karar verirken en önemli değerlerimiz açıklık, dürüstlük, karşılıksız sevgi ve empatidir. Yöntemimiz iyi işbirliği kurabilmek için birbirimizin isteklerini, duygularını ve ihtiyaçlarını anlama çabasıdır. Farklı düşünsek bile birbirimizden çok şey öğreneceğiz. Konuşarak ve sevgi dillerini kullanarak çözüm yolları geliştireceğiz. Öncelikle bir diğerimizi değil, kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Birbirimizin özel ve sessiz anlarına ve estetik anlayışına saygı duyacağız.
Kaçıncı madde bu?
7. madde. Evimizi evrensel değerlere Hay hay.
Maddelerin ismin numarasını verirsen.
8. maddemiz evimizi evrensel değerlere uygun, kurallı bir ortam yapacağız ve bu kurallara birlikte uyacağız. 9. maddemiz diğer aile yakınlarımız ve büyüklerimiz bizim için değerli ve önemlidir. Ancak özelimizin bizde kalmasına <laughs> özen göstereceğiz. 10. madde. İlişkimizde güven esas, kuşku istisnadır. Kriz anında büyüklerimizin ve uzmanların hakemliğini kabul ediyoruz. Son maddede Nevzat Hocam diyor ki çocuklarımızın iyi yetişmesi için evimizin sıcak, sevimli ve mutlu eden bir ortam olmasının farkındayız.
Evet. Eğer bunu düşünmüyorsa bir insan, yaşam felsefesi evlenmesin. Yapamaz.
Bu kadar açık.
Ya açık, bu kadar açık. Yani evliliğin çocukların yetişmesinin evim sıcak bir ortam olması değil de yani eve gelsem de olur, gelmesem de olur. Hem özgür olacağım hem evli olacağım diyorsa yapamaz. Yürümüyor evlilikler. Ya bu evlilik olgunluğudur aslında bunlar. Evlilikte yürümüyor yani. Kafama göre yaşayayım. Geçenlerde okudum gazetede. İzmir'deydi galiba. Yani bir kimse işte bir gün sonra evlenecekler. Bir gün önce oturmuş bütün eski sevgilileriyle bekarla veda partisi düzenlemiş.
Olgunluk neresi?
<laughs> Şimdi bu kişi bir gün sonra evlenecek. Yani bekarla veda partisi deyip çılgın bir gece geçirmek istiyor mesela.
Bir günde değişecek herhalde hocam.
Ertesi gün sanki boyacı küpüne giriyor gibi. Eşi bunu fark etmiş, eyvah demiş bu adam evlilik bu yapamayız, bu yapamayız diyor ve bitiriyor evliliği. Haklı. Başlamıyor be evlilik. Başlamasın, haklı. Yani buna inanmıyorsa bir insan evlenmesin. Çünkü bir kişiyi daha yakmasın, bir çocukları daha harcamasın. Yani evliliğe sıcak, güzel bir atmosfer ne oluyor? Onun için aile içi şiddet oluyor. Mesela evleniyor, burada ne var? Bu felsefeyle evlenmeyen bir kimse eşini kölesi gibi görüyor. Kadın erkek ilişkisini köle efendi ilişkisi gibi görüyor. Ben ne dersem derim eşim bana itaat eder diyor. En çok da erkekler yapıyor bunu. Yapıyor ve böyle olunca da eşi de bizim geleneksel kültürümüzde aman idare et kızım falan böyle büyüdüğü için de yani devamlı ezilen bir eş, zalim bir koca ve yetişen çocuklar ne oluyor? Kurban çocuklar yetişiyor.
Paramparça dağılmış aileler.
Ya onun için ya biz burada evliliği doğru kuralım. Ya adam gibi kuralım evliliği, yoksa kendimizi evlilik gibi bir kuruma zarar vermeyelim.
Doğru kurmak kadar doğru da anlatmak gerekiyor Nevzat Hocam. İyi ki de var kıymetli takipçiler. Evet, Nevzat Tarhan ile Hayat Okulu programımızın bugün de sonuna geldik. Yeni programlarımızda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.